Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Sevgili dostlarım, sevgili küçük yatırımcı kardeşlerim, bana gelen soruları yanıtlamaya devam edeceğiz. Borsada al sat yapmadan duramayanlar için birkaç tavsiyem olacak. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz Orta Doğu'daki bu savaş özellikle İsrail'in Filistin'i yok etme istilası diyorum ben savaşı. Bütün dünya borsaları onu bu kadar etkilemese de bizi çok aşırı bir şekilde etkiliyor. Videomuzun konusuna hemen geçelim. Al sat yapmadan duramıyorum ben. Alıştım, bu bende bir hastalık. İlla ki al sat yapmak istiyorum. Ben uzun vadeci değilim. Ben kısa vadeciyim. Kısa vadeci olarak aldığım hisse düştüğü zaman uzun vade diyorum ama sabredemiyorum diyorsanız bu videoyu izleyin. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz endeksimiz 8400'ün üzerinde tutunamayarak 7350, 7300'ün de altına geldik bugün. Sizin de gördüğünüz gibi yani biz dalgalı süreçlerden geçiyoruz. 7300, 7400, 7450 aralıklarında olacağız. Peki ben elimde hisseler var, panik yapıyorum. Yani hisse düştüğü zaman hemen panik yapıyorum, zararına veriyorum. Sattığım hisse giderken tekrardan alıyorum. Bunu nasıl yenebilirim? Bir hisseyi aldığım zaman daha da gidecek düşüncesiyle karı almıyorum ama zarara geçtiği zaman çabucak satmak geliyor içimden. Çünkü daha da satarım, daha da düşer. Bu hisseyi ne yapacağım diye panik yapıyorum ve o hisseyi satıp para kaybediyorum. Ben ne yapabilirim? Şimdi kendi kendinize bir sorun. Acaba ben borsada bir hisse alırken nasıl alıyorum? Neye göre bir hisseyi alıyorum? Ben bir hisseyi önce adına göre, şanına göre mi alıyorum? Yoksa bir hissenin grafiğini inceledim, çok düşmüş, ben o hisseyi mi alıyorum? Yoksa Ahmet abi, Mehmet abi, amcamın oğlu, teyzemin kızı, yok falan, yok filan bu hissenin çok gideceğini söyledi, ben o yüzden o hisseyi mi alıyorum? Yoksa bilançosunun iyi geleceğini düşündüğüm için o hisseyi mi alıyorum? Veya bilançosu iyi geldi, bundan sonra o hisse düşmez, ben o hisseyi mi alıyorum? Veyahut ben bu hisseyi alıyorum, inceliyorum, bakıyorum, bilançosuna bakıyorum, büyüme oranına bakıyorum, ne iş yaptığına bakıyorum. Gerçekten ileriye dönük bir yatırım mı yapıyorum bu hissede? Kendi kendinize bir sorun.
Veya bir hisseyi aldığım zaman, hani uzun vade bekleyemiyoruz dedik ya. Ben bu hisseyi aldıktan sonra ne kadar kar beni tatmin eder? Ben atıyorum 100 bin liralık bir hisse aldım, beni 10 bin lira tatmin eder. İster bir ayda gitsin, ister 3 günde gitsin. Bu düşünceleri, bu fikirleri kendi kafanızda bir yorun. Veya ben bir hisseyi aldım, bu kadar zarar, işte 3 bin 5 bin zarar edersem ben bu hissede artık onun altında sıkıntı yaşarım, ben ne yapacağım? Kendi kendinize bir hisseye cumburlop dalmayın. Alsatçılar için söylüyorum. Yatırımcılara sözümüz yok. Baş tacı. Yatırımcılar borsada zengin olur. Oyuncular para kaybeder. Bunu asla unutmayın. Ben al sat yapmadan duramıyorum diyorsanız, bak burayı dinleyin. Mutlaka ama mutlaka paranızı 3'e bölün. 1. Uzun vadeli hisse aldım. 15 tane hisse belirleyin kafanızda. Çok değil. Gerçekten çok değil 15 hisse. 5 tanesini BIST 30'dan, 5 tanesini BIST 50'den, 5 tanesini de BIST 100'den belirleyin. Bunları da sepet yapın. 2 tane veya bir tane sigorta, bir tane banka, bir tane holding, bir tane enerji, bir tane çimento, bir tane işte lastik, işte Goodyear olur, bilmem ne olur. Bir tane işte ne bileyim sanayi, bir tane cam sektöründe, bir tane kimya sektörü, ya bir tane ilaç sektörü falan filan filan böyle uzar gider. Bir tane gıda falan filan, toptan, kuru gıda, işte perakende. Böyle bir sepet yaptık mı şimdi iyi dinle. 15 tane aldık. 5 tanesini uzun vade yaptık ve hiç dokunmuyoruz. Genelde uzun vadeleri temettü veren ve BIST 30 içinden seçin. Veyahut sermayesi küçük, karı çok büyük hisselerden seçin. Şöyle düşün. Uzun vadeli hisseler. Bir hissenin, atıyorum bir hissenin yeni borsaya girmiş ve yeni anlaşmalar yapmış büyüyen bir hissenin fiyatı 3 lira. Atıyorum Koç'un fiyatı kaç lira? 150 lira. Yuvarlak söylüyorum. Veya Sabancı 55 lira. Veya şişe 45 lira, 46 lira. Hadi 50 diyelim şişeye. Acaba şişe 150'ye gider mi? Böyle düşünüyorum. Şişe 6 milyar kardan 12 milyar kar ederse nereye gelir? 50'den 100'e gelir. Örnek. Ama ben küçük sermayeli bir hisse aldığım zaman 3 liradan 30 liraya gidebilir. Uzun vadeli hisseler, küçük sermayeli şirketler, büyüyen şirketler. Bunlar uzun vade.
Ya BIST 30'dan temettü veren ya da küçük sermaye. Uzun vade aldık. Orta vade. 5 tane hani. 5 uzun vade, 5 orta vade. Aldık. Orta vade. Orta vademiz şu anda söylüyorum. Şimdi seçim olmasaydı bir yıl diyecektim. Seçim olduğu için ben buradan aldığım hisseyi seçime 15 gün kalana, 20 gün kalana kadar tutacağım. Veya bir oran koydum. Ben bu orta vadeli hissemde %50 kar bekliyorum. %50 karı görünce bir ayda da görür, 2 ayda da görür, 3 ayda görür, bir haftada görür, 20 günde de görür, 6 ayda da görür. %50 kar görünce verdim. Seçim oldu, bitti ve tekrar görüşeceğiz. Bana ulaş. Twitter'dan bana ulaş. Ve WhatsApp grubumuz var. İsterseniz oraya da alabiliriz. Yani bir eğitim seti gönderiyoruz. Küçük bir miktarla WhatsApp grubumuza da alıyoruz. Faturanızı kesiyoruz, gönderiyoruz, WhatsApp grubumuza alıyoruz. Twitter'dan bana ulaşın. Resul Aktaş Borsa. Borsa Kapısı Resul. Twitter adresim. 11.900 civarında bir takipçim var. Adıma sahte hesap açanlar var, onlara inanmayın. Benim 11.800, 11.800 veya 815 civarında bir takipçim var. Oradan da beni takip edin ve oradan bana mesaj atın. Yettiğim kadar, ulaşabildiğim kadar hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Neyse, lafı tekrar dağıtmayalım. Şimdi geldi kısa vadeye. Orta vadeyi aldık, %50 dedik. Uzun vadeyi aldık, bekliyoruz. 3 yıl minimum. Savaş olmuş, deprem olmuş, afet olmuş, siyaset, hükümet değişmiş. O beni ilgilendirmez uzun vadede. Bak ben uzun vadeli hisseler aldım. Bak abartmıyorum. Abartmıyorum. 5,5-6 yıldan beri fiyatlarına dahi bakmıyorum. Onları ayrı bir hesaptan aldım. Hiç bakmıyorum. Arada gözüme çarpıyor. Bakıyorum ama bugün ne olmuş, yarın ne olmuş, 3 ay sonra onlara bakmıyorum. Onlar uzun vade hisseler. O şekilde yaptık. Kısa vadeliye gelelim. Alsat yapmadan duramıyoruz ya. 3'e böldük paramızı. Şimdi 3'e böldüğümüz parada hisse alırken piyasaya göre, havaya göre, ortama göre hisse alınır. Al sat, duramıyorum diyenler. Peki havayı nasıl anlayacağız? Şimdi bir enerji ile ilgili bir haber geliyorsa enerji hissesi alacaksın kardeşim. Bu kadar basit. Çimentolarla ilgili bir dedikodu varsa çimento hissesi alacaksın. Bir tane hisse alınmaz. 5 tane dedik. Kısa vadede alsat olsak bile 5 tane. Atıyorum. Benim 50 bin lira param kaldı. Kısa vadede. 10 bin, 10 bin, 10 bin, 10 bin, 5 tane hisse al. Ya 10 bin lira bana bir şeyi kazandırmaz. %10 yapsa en fazla 1000 lira getirir. Ama 50 bin liralık aldığım zaman tek hisse %10 yapsa 5 bin lira getirir. Peki tam tersi olmayacağını nereden biliyorsun? Öyle değil mi? Tam tersi olmayacağını nereden biliyorsun? Bir hisse aldın, eksi 5 yaptı, sana 2,5 milyar zarar verdi anında. Ama 5 tane hisse aldın, ikisi düştü, biri yatay, ikisi tavan yaptı. Her şey gayet güzel olur.
Peki ben 5 hisse almayacağım, tek hisse almak istiyorum, ne yapabilirim? Şimdi tek hisse aldıysak mutlaka, mutlaka ama mutlaka biraz temel analiz bilginiz olması lazım. Grafik okumanız lazım. Bir hisse düştü, düştü ben alıyorum. Hayır. Bir hisse destek direnç noktalarına bakacaksınız. Destek direnç noktalarını kırdı mı? Kırmadı mı? 22 günlük 9 günlük ortalamaları aştı mı? Onların üzerinden bir tepki gelecek. Onların altında kapanış yaptıysa düşüş devam eder. Hani diyoruz ya, ya ben bir hisseyi alıyorum düşüyor, satıyorum gidiyor. İşte destek noktasında hisseyi alırsan yukarı gider. Destek noktası kırılmışsa aşağıya gider. Siz bir hisseyi alıyorsunuz, üst direnç noktasını aşıyor, yükseliş trendine giriyor. Siz sattığınız için hissede yükseliş devam ediyor. Peki ben bunları anlamıyorum, ne yapayım? Doğru ya, herkes her şeyi anlamak zorunda değil. Ne yapacağız? Bir hisseyi aldıksa ve duramıyorsak, alsat yapmadan, günlük ben hisse alsat yapmadan duramıyorsam, o zaman bir hissede kendine bir kriter belirle kardeş. Endeksi takip edeceksin ve endeks hissesi almaya gayret edeceksin. Endeks ile hareket eden hisselere trade yapılır. Çünkü diğer spek ve yan tahtalar endekse göre hareket etmeyebilir. Bakarsınız endeks artı 2 yapmış ama senin hisse düşer. Endeks düşer ama senin hisse gider. Bunlardan biraz uzak duracağız. Almış olduğumuz hissede kendimize bir stop noktası belirleyeceğiz. Yani stop noktası nedir? Zarar kes. Ben bir hisseyi aldım, buranın altına düşerse 50 bin liralık hissede ben 1,5-2 bin lirayı zararı göz önüne alıyorum ve bu hisseyi alacağım diye düşünerek hareket edip stop noktanızı koyarsanız o zaman o hissede zararı hem çabuk kısa keser, karı çabuk elde edersiniz. Ben bir hisse aldım trade olaraktan 1,5 zararına vermek istemiyorum. Düştü, ben biraz daha aldım. Düştü, biraz daha aldım. Eyvah düşüyor, ortalama çektim. O zaman o hissenin sahibi oldun. Bekle babam bekle. O paranı oraya bağladığın için trade de yapamazsın, al sat da yapamazsın. Endeks gider, senin hisse düşer. Ne olacağını anlayamazsın ve onun zararına belirli bir süre geçtikten sonra diğer hisseler giderken eyvah dersin, benim hisse gitmiyor. Ben bundan çıkıyorum, o hisseye giriyorum dersin ve oraya parayı bırakır gidersin. O hisseye gidersin, senin sattığın hisse gider. Bu sefer o düşmeye başlar. Bir parayı da oraya bırakırsın. Böyle gezer durur, senin psikolojini bozarsın. Bunlardan uzak durarak bu stratejileri yapın. Kısa vade alsatçı isen mutlaka ama mutlaka kendinize bir zarar kes noktası ve kar almayı bilin.
Atıyorum ben al satçıysam ben atıyorum 50 bin liralık bir hisse aldım. %4-5 yaptı, hemen satar çıkarım, beklerim. O hisse benim aldığım yerin altına tekrar gelirse alırım, yukarı giderse yine satarım. Baktım gitmiyorsa zarar kese yapıp çıkarım. Bu kadar basit. Ama pek tavsiye etmiyoruz. Özellikle bugünlerde al satı pek tavsiye etmiyoruz. Ortam biraz durulsun, şu ortam biraz sakinleşsin. Elbet bu savaşta bir gün bir barışa gidecek, ortalık düzelecek, sonsuza kadar gitme. Uzun sürer mi? Evet, uzun da sürebilir. Ukrayna Savaşı'nın bir haftada bitecekti. Bir yılı geçti, hala devam ediyor. Ama ortalıkta şu anda Ukrayna Savaşı'nın endeksimize, ekonomimize hiçbir zararı yok. Bizi ilgilendirmiyor. Yarın İsrail Filistin'de buna dönerse borsamızda hızlı bir yükseliş bekliyorum. Ama temkinli, düzgün, sağlam, güçlü hisselerde kalmak şartı ile diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.